Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Telefondan Kur'an-ı Kerim okumak caiz midir? Kur'an-ı Kerim uygulaması yüklü bir telefona onu okurken ya da uygulama kapalı bir şekilde abdestsiz dokunmak caiz midir? Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim okumak en faziletli ibadetlerin başında gelir ve bu ibadetin belli bir vakti, bir mekanı ya da zamanı yoktur. Bu sebeple Müslüman fırsat buldukça Allahu Teala'nın kitabını okumalı, ondan ayrı kalmamaya gayret etmelidir. Sadece Kur'an-ı Kerim'in edebine halel getirecek mekanlarda okuması, Kur'an-ı Kerim'i okuması mekruh görülmüştür. Bu sebeple tuvalet, banyo gibi mekanlarda Kur'an-ı Kerim okumak mekruhtur. Bunun dışında edebe ve doğru okuma şartlarına riayet edildiği sürece Kur'an-ı Kerim istenilen vakitte, herhangi bir vakitte ezberden ya da mushaftan ya da başka bir yazılı olan bir yerden okunabilir. Bu sebeple telefona Kur'an-ı Kerim uygulamasını yükleyip oradan Kur'an-ı Kerim okumakta şer'an bir beis yoktur. Abdestsiz olarak bu telefona dokunma meselesine gelince şunları söyleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz dokunmak ya da dokunmaktan maksat bir yerde yazılı olan Kur'an hattına dokunmak demektir. Ancak mushaflarda Kur'an ayetlerinden başka bir şey bulunmadığından dolayı sanki mushafların tamamı ayet gibi kabul edilmiş ve kılıf olmadan, ondan ayrı bir kılıf olmadan mushafa dokunmak caiz görülmemiştir. Ancak mushaf dışında içerisinde ayet yazılı olan kitaplarda ayet üzerine abdestsiz dokunmak caiz değilken ayetin olmadığı yerlere dokunulabilir. Tefsir kitaplarında Kur'an-ı Kerim maksat olduğundan her ne kadar içerisinde Kur'an ayetleri dışında başka kelamlar da olsa onlara abdestsiz dokunmak mekruh görülmüştür. Buna göre telefondaki Kur'an uygulamalarına baktığımız zaman şunu görüyoruz. Telefondaki Kur'an uygulaması aslında bir Kur'an değil, yazılımdan ibarettir. Bilgisayar kodlarından ibarettir. Bu sebeple içerisinde Kur'an-ı Kerim uygulaması yüklü olduğu için telefon Kur'an hükmüne geçmez. Ancak Kur'an-ı Kerim uygulaması açılıp telefon ekranına Kur'an-ı Kerim hattı orada göründüğü zaman burada sanki telefon ekranı Kur'an-ı Kerim yazılı bir kağıt hükmünü alır. O sebeple abdestsiz olarak o hattın yazılı olduğu bölgeye dokunmak caiz olmaz. Ancak telefonun diğer bölgelerine, o hattın yazılı olmadığı arka tarafına, kenarlarına dokunmak caizdir abdestsiz olarak. Buna göre nasıl Kur'an-ı Kerim ile tuvalete girmiyorsak, banyoya girmiyorsak ya da onu alçak yerlere koymuyorsak, telefon ekranında Kur'an-ı Kerim hattı görüldüğü vakitte onunla tuvalete girmek, lavaboya girmek ya da onu alçaklara koymak doğru değildir. Aynı şekilde ekrana abdestsiz dokunmak da caiz değildir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.